Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda size bir okul sonrası bir günümü gösterdim. Bu şekilde ilk defa bir video çektim. Umarım hoşunuza gider. İyi seyirler. Bugün günlerden çarşamba ve bugün okulda son günümdü. Şimdi 8 hafta staj göreceğim. Staja gideceğim. Okuldan sonra genellikle her zaman odamı toparlıyorum. Her gün kıyafet birikiyor. Her gün kıyafet duruyorum. Tabii bazen yorulduğum da oluyor okuldan sonra. Diğer güne bırakıyorum. Güzel olmuyor. Burada kameramın kirlendiğini fark ettim ve silmeye çalışıyorum. Tabii temizlenmedi. Sonra kontrol ediyorum gerçekten kameram mı kirli diye. Ve evet, kameram kirliymiş. iPad'imi temizlerken orada kamerada kiri görüyorum ve evet, sildim sonunda. Bu arada kararsız kaldım. Bu tarz videolarda arkaya müzik koyayım mı, koymayayım mı? Yani bilmiyorum. Genelde müzik koyunca bana güzel gelmiyor. O yüzden kararı size bırakıyorum. Hiçbir fikrim yok. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bir sonraki video yine böyle vlog tarzı olacak ve orada siz nasıl isterseniz öyle yapacağım. O yüzden lütfen yazın.
Şimdi birkaç kitaptan bahsedeceğim. Kitaplara hep başladım ama bir türlü bitiremedim. Çünkü çok sınavlarım vardı. O yüzden pek vakit bulamadım kitap okumaya. Ben de hep yeni başladım. Sonra yarım bırakıp devam okumadım. Ama bu yaz tatilinde devam okuyacağım. İlk önce bu kitabı bitirmek istiyorum. Lupin. Ben bunun birinci kitabını okudum. Ama çok sürüklenmiyor yani. Dizisini beğenmiştim ama bu biraz sıkıcı geldi. Belki yani kitabı bitirince kararım değişebilir. Şimdi Erebus. Bunu da okumaya başladım ve bitiremedim. Bu da aslında güzel bir kitap ama işte okumadım. Şimdi de bu mangayı göstereceğim. Bunu başlamadım da ama bu zaten hızlı okunur. Birden dörde kadar okudum. Şimdi beşteyim. Dolapta böyle bir kitap buldum. Bunu da okumaya başladım. İşte yavaş yavaş ilerliyorum. Buradayım. Diğer kitapları yarım bıraktıktan sonra bu kitaba geçtim. Çünkü bu kitabı çok merak ediyorum. Türkiye'deyken indirimden almıştım. Bunda da bu kadar okudum. Şuraya kadar. Yani çok okumadım. Çok çok da kalın bir kitap ama ben bunu yazın bitiririm. Şimdi hazırlanıp yatmaya gideceğim. Bu video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. İlk defa okul sonrası bir vlog çektim. Umarım Türkçem sizi o kadar çok rahatsız etmemiştir. Çünkü mükemmel konuşmadığımın farkındayım. Genellikle bu sebepten dolayı çok konuşmalı videolar çekmiyorum. Ama buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarımda görüşürüz.